Türkiye'de benzeri yapılmamış bir festivale hazır mısınız? Buca Belediyesi ve Radyo Romantik Türk İşbirliği ile Uyku Festivali. 4-5 Haziran'da Buca'nın eşsiz doğal güzellikleriyle nam salmış Kaynaklar Köyü'nün hemen dışında. Sınırlı sayıda kişiye özel dijital detoks tadında her şeyin ücretsiz olduğu bambaşka bir festival. Uyku Festivali. Telefon, tablet, bilgisayar her şeyi bırakın. 2 gün boyunca günlük karmaşadan uzak, doğayla baş başa. Kamp ateşi etrafında müzik ve sohbet. Unutulmaya yüz tutmuş sokak oyunları, tavla, satranç turnuvaları, yoga, doğa yürüyüşleri ve birbirinden güzel workshoplar. Uyku Festivali 4-5 Haziran'da Buca Belediyesi ve Radyo Romantik Türk İşbirliği ile Buca Kaynaklar'da. Festivale katılabilmek için ön müracaat ve ayrıntılar www.uykufestivali.com'da.